Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meric'ten çok güzel, harika görüntüler geldi. Arkadaşlarıyla birlikte restoranda eğlenceli anlar yaşamış ve restoranda içecek içerken görüntülemiş. Erkan Meric'in bu görüntüleri fanları tarafından paylaşıldı. Hemen bizler de bu görüntüleri sizler için paylaşmak istedik. Erkan Meric'in bu görüntüleri çok sevdiler. Çok yakışıklı olduğunu söylemişler. Ve arkadaşlar, Erkan Meriç başarılı oyuncularımızdan, onu çok seviyoruz. Her zaman göz önünde ekranlarda görmek istiyoruz. Erkan Meriç'ten gelecek olan yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz.